Batu teşekkür ederim. Jojo. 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 Abi hadi bakın. Bakın istek parça gelecek diyorum. Para yağmuru gelsin diyorum. Ya bana ne var lan? Allahsız köpek. Batu kanka teşekkür ederim güllerin için. Deli gibi teşekkür ederim. Örmeden ömem o ince belini. Gelini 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 gelini. Antepli gelin. Öf. Öf Barış abimden ayıcık geldi adamın dibi ya. Adamın dibisin abim. <clears throat> Öf abi Emo ile küs müsünüz? Evet. Yakalarsın döverim. Döveceğim. Deli gibi teşekkür ederim. Emme Can teşekkür ederim. Bir tane unicorn atacak biri var mı lan bana burada? Bir tane unicorn'una köpeğimi veriyorum. Oğlum bir tane unicorn'dan şeysine görüyor musun? Nasıl bir sahibim var? Aaaa! Uuu! Dişi girdi burnuna. Öf nasıl kokuyor ağzın senin? Şimdi ağzın kokuyor. İyi, iyi. Yok mu bir tane unicorn atacak kimse bana Murat? Yok mu bir tane unicorn atacak kimse burada? Ben seninle azıcık kavga edeceğim. Dur bakayım şöyle. Dön. Dön. Ne? Ağlama saldır. Alperen Kral teşekkür ederim. Azami teşekkür ederim. İrem teşekkür ederim. Yavuz Bey teşekkür ederim. Gelini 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 Antepli gelin. Ölmeden kızımı ince belini. Ey. Hadi ya öyle mi dersin? Yappi yippi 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 öf. Asa gelmedi bize hiç biliyor musun? Asa da sen yok. Gelini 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 Antepli gelin. Bakayım fotoğrafına. Batu sağ ol. Sen böyle şeyin şah dinliyor gibisin kanka. Böyle kalp sizin teşekkür ederim. Ama senin böyle bir şeydi. Batu teşekkür ederim Asa'cığım. Bir tanesi kanka tekrardan. Bitti sana atacağım. Sinan Mer'e teşekkür ederim. Dur bakayım. Sen Selahattin. Sen ne dinlersin ki? Allah çarpsın duruştan Azer Baba. Varsa yoksa Azer Bülbül. Duruş direkt ayıktım ya duruştan. Ama sana ne gider biliyor musun? Azer Bülbül, Eyüphan. Öf Barış abim ne attı? Öf. Öf motor.